Selamünaleyküm kıymetli gençler. Bugünkü videomuzda 4. ünitemiz olan Hazreti Muhammed ve Aile Hayatı konusunu işleyeceğiz. Bugün ders kitabımızdan takip etmeyi karar verdim. Siz de oradan takip ederseniz konuyu daha iyi kavrayacaksınızdır. Kitabımız Peygamberimizin hayatı konusunu Peygamberimizin evliliği ve çocukları kısmından başlatmış. Peygamberimizin çocukluğu kısmını almamış. O yüzden ben de oradan başlayacağım ama öncesinde tabii Peygamberimizin annesi babası hakkında, evliliğinden önceki yaşantısı hakkında ufak bilgiler de vereceğim. Biliyorsunuz Peygamberimiz 571 yılında Mekke'de dünyaya geldi ve dünyaya geldiği zaman babası hayatta değildi. Babası Peygamberimiz henüz anne karnındayken vefat etmişti. Bu yüzden yetim olarak dünyaya geldi. Peygamberimiz doğduktan sonra Mekke'deki diğer bebekler gibi süt anneye verildi. 4 yaşına kadar Halime ismindeki süt annesiyle birlikte yaşadı. Daha sonra annesinin yanına gelerek 6 yaşına kadar da annesiyle birlikte yaşadı. 6 yaşındayken annesinin vefat etmesi üzerine Peygamberimiz dedesi Abdülmuttalip'le yaşamaya başladı. 6 yaşından 8 yaşına kadar da dedesiyle birlikte yaşadı. 8 yaşındayken dedesi vefat edince Peygamberimizin bakımını amcası Ebu Talip üstlendi. Ve evlenene kadar da amcasıyla birlikte yaşadı. Amcası Ebu Talib'in eşi Hazreti Fatıma var. Hem amcası hem yengesi Peygamberimize kendi çocukları gibi kendi çocuklarıyla bir tutarak ona şefkat ve merhametle davrandılar. Onu o şekilde sevdiler. Peygamberimiz de onların evinde büyümüş oldu. Peygamberimiz onların yanında büyürken onlara ev işlerinde yardımcı olmaya çalıştı gücü nispetinde. Ve amcası Ebu Talip ticaretle uğraşıyordu. Amcasıyla birlikte o da ticareti öğrendi ve ilerleyen yaşlarında da kendisi meslek olarak ticaretle uğraştı ve mahir bir tüccar oldu. Ve tabii ki işi biliyordu ama bunun yanında ticarette başarılı olmasının bir diğer sebebi de Peygamberimizin karakteriydi. O güvenilir bir insan olduğu için insanlar ona El Emin diyorlardı. Bu da onun başarısını artıran bir durumdu. Gelelim Peygamberimizin evliliğine.
Peygamberimizin evliliği de aslında işiyle paralel olarak gelişti. Şöyle ki Peygamberimizin evlendiği hanım Hazreti Hatice ticaretle uğraşan bir bayandı ve kendi ticaret kervanının başına bir görevli tayin etmek istedi. Bunun için bir araştırma yapınca da Peygamberimizin bu göreve uygun olduğunu düşünerek ona bir iş teklifinde bulundu. Peygamberimiz de bu iş teklifini kabul etti ve Hazreti Hatice'nin ticaret kervanının başında Şam'a gidip geldi. Ve tabi bu ticaret sonucunda hem Peygamberimiz hem Hazreti Hatice çok büyük karlar elde ettiler. İyi bir iş oldu onlar için. Tabi bu sırada Hazreti Hatice Peygamberimizi tanıma fırsatı da buldu. Ve onu evlenilecek, dürüst, güvenilir, güzel ahlaklı bir insan olduğuna karar verip Peygamberimize evlilik teklifinde bulundu. Tabi Peygamberimiz henüz hiç evlenmemişti. Ama Hazreti Hatice önceden evlilik yapmış ve çocukları olan bir bayandı. Maddi durumu iyiydi. Bunun yanında güzel ahlaklı ve temiz bir bayandı. Hatta böyle olduğu için ona temiz, saf, güzel ahlaklı anlamında Tahire lakabı kullanılırdı. Peygamberimizin lakabı El-Emin'di. Hazreti Hatice'nin lakabı ise Tahire'ydi. Peygamberimiz Hazreti Hatice'nin teklifinin kendisi düşündü, çevresiyle istişare etti ve Hazreti Hatice'nin teklifine olumlu yanıt verdi. Böylelikle evlenmiş oldular. Ve tabii yine ticaret hayatı devam etti. Peygamberimiz ve Hazreti Hatice'nin kurmuş oldukları yuva sevgi, saygı, muhabbet temelinde kuruldu. Yani her ikisi de birbirini seven, sayan eşler oldular ve tabii yetiştirdikleri çocuklar da bu ilkelerle yetişmiş oldu. O yüzden Peygamberimizin aile hayatı bir Müslüman için örnek olan bir hayattır. Peygamberimizin eşine olan muhabbeti öyle derindir ki o vefat ettikten sonra bile eşini öven cümleler kurmuş, eşinin akrabalarını gözetmiştir. Hatta yine bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Kendi döneminin en hayırlı kadını Meryem'dir. Hazreti Hatice de kendi döneminin en hayırlı kadınıdır diye Hazreti Hatice'yi öven ifadeler kullanmıştır. Peygamberimiz Peygamberlik görevini de yine Hazreti Hatice ile evliyken almıştı. Ve bu süreçte de kendisine ilk iman eden ve kendisini en çok destekleyen insanlardan biri de Hazreti Hatice oldu. Yani eşine her zaman destek olan bir hanımdı. Bu evlilikten 6 tane çocukları oldu. İkisi erkek, 4'ü kızdı bu çocukların. Erkek çocukların ismi Kasım ve Abdullah, kızlarının ise Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır. Peygamberimizin oğulları bebek yaştayken vefat ettiler. Kızları ise Hazreti Fatıma dışındakilerin hepsi Peygamberimiz henüz hayattayken vefat ettiler. Sadece Hazreti Fatıma Peygamberimizden 6 ay kadar sonra vefat etti. Yani Peygamberimiz evlat acısını da yaşadı. Peygamberimizin çocukları bu şekilde. Hazreti Hatice'den olan toplam 6 çocuğu vardır. Hazreti Hatice'den sonra Peygamberimiz başka hanımlarla da evlenmiştir. Bunlardan da Hazreti Mariye'den İbrahim isminde bir oğlu olmuştur. O da yine bebek yaştayken vefat etmiştir. O yüzden sorularda bu detay gelebilir. Buna dikkat edelim. Hazreti Hatice'den 6 çocuğu oldu. Şimdi Peygamberimizin aile hayatından bahsettik. Sevgi ve muhabbet vardı dedik. Peki bu sevgi ve muhabbet nasıl sağlandı? Bir eş olarak Peygamberimizin tavrı neydi? Buna bakacağız. Öncelikle şunun altını çizelim ki aile toplumun en küçük yapı taşı, ailenin huzurlu ve mutlu olması toplumun huzurlu ve mutlu olması anlamına geliyor. Bu yüzden aile temeline çok dikkat edilmesi gerekiyor. Peygamberimiz de kendi yaşantısında böyle yapmış. Ailesini sevgi, saygı, hoşgörü ve güven içerisinde oluşturmuş bir örnek bizler için. Ve eşine karşı her zaman saygılı olmuş, anlayışlı davranmış. Eşini kendisine bir hizmetçi gibi değil de kendisine bir yol arkadaşı görmüş. Gerektiği zaman ona yardımlarda bulunmuş, ona gerekli saygıyı göstermiş, onun haklarına müdahale etmemiştir. Yine Hazreti Hatice de Peygamberimize karşı her zaman saygı, sevgi içerisinde olmuş. Zor günlerinde ona hep gerek psikolojik olarak gerek malıyla destek olmuş bir hanımdır. Peygamberimizle Hazreti Hatice arasındaki bu ilişki bütün ailelere örnek olacak bir ilişkidir.
Yine Peygamberimiz evliliği sırasında kendi ihtiyaçlarını kendisi gidermiş, evin ağır işlerini kendisi üstlenmiştir. Eşine daima yardım etmiştir ve aileyi ilgilendiren bir karar alınacağı zaman kendi başına karar vermemiş, eşiyle çocuklarıyla istişare etmiştir. Ailesi de Peygamberimize her daim destek olmuştur. Peygamberimiz yine Hazreti Hatice hakkında şöyle bir ifade kullanıyor. Yüce Allah bana Hazreti Hatice'den daha hayırlı bir eş vermemiştir. Bütün insanlar bana inanmazken o bana inandı. Herkes beni yalanlarken o beni doğruladı. İnsanlar yardımlarını benden esirgediklerinde o bana malıyla destek oldu. Yüce Allah bana başka kadınlardan değil, ondan çocuklar ihsan etti diyerek Hazreti Hatice yine öven ifadeler kullanmıştır. Gelelim bir baba olarak Hazreti Muhammed. Peygamberimiz nasıl bir babaydı? Çocuklarıyla ilişkisi nasıldı? Bunu inceleyeceğiz. Peygamberimiz yine bir baba olarak da herkese örnek olan davranışlar sergilemiştir. Evlatlarıyla yakından ilgilenmiş, onlara daima sevgi ve şefkatle yaklaşmıştır ve çevresindeki insanlara da hep bunu tavsiye etmiştir, teşvik etmiştir. Mesela bir hadisi şerifinde sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım sözleriyle bir erkeğin ailesine karşı nasıl davranması gerektiğini belirtmiş, kendisinin örnek alınması gerektiğinin altını çizmiştir. Peygamberimiz ailesine karşı davranışlarını belirlerken o toplumun yanlış inanışlarıyla, yanlış gelenekleriyle değil, sevgi ve merhamet çerçevesinde, Allah'ın emri çerçevesinde bu tavrını belirlemiştir. Mesela o dönemde kız çocukları değersizdi. Onları diri diri gömmeye kadar bu değersizlik götürülebiliyordu ama Peygamberimiz öyle yapmamış. Bilakis kız çocuklarına çok değer vermiştir. Bebekken, çocukken onları omuzlarında gezdirmiş, onları sevmiş, şefkat göstermiştir. Yine yetişkin olduklarında da evlilik kararlarında onların fikirlerini almış, onlara istemedikleri evlilikler kesinlikle yaptırmamıştır. Bu şekilde davranışlarıyla kızlarına verdiği değeri ve sevgiyi belli etmiştir. Yani kuru kuru ben seviyorum şeklinde değil, sevginin gereği olan saygılı davranışları da çocuklarına karşı sergilemiştir. Yine çocukları arasında adaletli davranmıştır. Onlar arasında hiçbir zaman ayrım yapmamıştır. Hatta bu konuda ayrım yapan bir sahabiyi de uyarmıştır şu şekilde. Sahabi çocuklarından bir tanesine mallarını miras bırakmak istemiştir. Peygamberimiz de ona diğer çocuklarının da olduğunu hatırlatarak şöyle buyurmuştur. Allah'tan korkun, çocuklarınız hususunda adaletli olun şeklinde tavsiye etmiş, onu uyarmıştır. Yine çocukların sevgi bağını koparacak, onları üzecek davranışlardan kaçınmıştır. Çocuklarıyla oyunlar oynamış, onların sevinçlerine bir çocuk gibi ortak olmuştur. Yine okuyalım kısmında Hazreti Zeynep'in hayatından bahsediyor. Bunu okumanızı rica ediyorum. Gelelim bir dede olarak Hazreti Muhammed bir eş olarak nasıldı bunu öğrendik. Bir baba olarak nasıldı bunu öğrendik. Bir dede olarak nasıldı? Şimdi buna bakacağız. Peygamberimiz yine çocuklarına olduğu gibi torunlarına da sevgi ve merhametle yaklaştı. Onların ihtiyaçlarıyla ilgilendi. Torunları dünyaya geldiği zaman onlara en güzel isimleri koydu ve onlar için akika kurbanı kesip sadaka verdi. Yani torunu bir Allah'ın hediyesi olarak düşünüp bunun şükrünü yerine getirdi. Yine büyürken onlarla şakalaştı, oyunlar oynadı. Hastalandıkları zaman onları ziyaret etti. Yani bir yetişkine nasıl hassas davranılıyorsa, ona karşı nasıl saygı çerçevesinde davranılıyorsa, Peygamberimiz çocuklara da aynı saygı çerçevesinde davranmıştır. Torunları da Peygamberimizi çok seviyor. Onunla vakit geçirmekten hoşlanıyorlardı. Çünkü karşılarında onları anlayan, onlarla oyun oynayan bir dede görüyorlardı. Bu bir çocuk için bulunmaz bir fırsattı. Peygamberimiz torunlarına sarılıyor. Onların arasında küçük yarışmalar yapıyor. Onlara bir oyunlarına dahil oluyor. Bu da onları taltif ediyordu.
Burada merhamet kavramına dikkat çekmemiz gerekiyor. Merhamet, Allah tarafından yarattıklarına vermiş olduğu şefkat duygusuna deniyor. İnsanlar hem cinsleri ve diğer canlıların sıkıntıları karşısında merhamet sayesinde duyarlı olup yardım etmeye gayret ediyorlar. Peygamberimizin torunları Hazreti Fatıma'nın oğulları olan Hazreti Hasan ve Hüseyin'dir. Ama bunun dışında diğer çocuklarından da torunları olmuştur. Mesela Ümame, Ali, Ümmü Gülsüm, Zeynep isminde de yine torunları vardı. Peygamberimiz torunlarına karşı çok merhametli davranıyordu ama bu onları şımartmak anlamında değildi. Gerektiği zaman yanlış yaptıklarında onları uyarıyordu da aynı zamanda. Onlara doğruyu ve güzeli en güzel şekliyle öğretiyordu. Yani onları terbiye ediyordu aslında. Bu bir dedenin vazifesi olduğunu da yine bize örnek olarak gösteriyor. Torunlarına güzel davranıyordu. Bunun yanında diğer çocuklara da yine aynı sevgi ve merhametle davranıyordu. Çocuklara bir yetişkin gibi selam veriyor. Onların üzüntüsüne ortak oluyor, üzüntüleriyle dertleniyor. Mesela serçesi ölen çocuğun teselli için ziyaretine gidiyor. Bu Peygamberimizin ne kadar ince ve hassas olduğunu gösteriyor. Yine bir Yahudi çocuğu hastalandığında ona hasta ziyaretinde bulunuyor. Daha sonra o çocuk Peygamberimizin bu nazik davranış karşısında İslam'ın ne kadar güzel bir din olduğuna karar verip Müslüman oluyor. İşte aslında Peygamberimiz hal diliyle ideal olan güzel davranışları sergiliyor ve onun bu güzel davranışları sergilemesi de çocuk, yetişkin, genç, toplumun her kesiminin ona yakınlaşmasına, onun söylediklerini dikkate almasına sebep oluyor.